Herkese merhabalar arkadaşlar. Ramazan'ın son sahuruyla beraberiz. İlk sahurumuz daha dün gibi değil mi? Ne kadar çabuk zaman geçti. Allah'ın izniyle artık Ramazan'ı da uğurluyoruz. Son sahurumuzda ne yapıyorum? Hamur kızartması yapacağım. Yakın zamanda yapıldı biliyorsunuz pişi ama Derin de bugün sahura kalkacak, oruç tutacak Allah nasip ederse. Pişi istedi. O yüzden pişi yapacağım. Anne çikolatalı pişi olur mu dedi. Deneriz anneciğim dedim, bir bakarız. Şöyle hamurumu falan ben yoğurdum, ettim. Şu şekilde görünüyor. Kestim de. Çikolata çıkardım. Bu Bim'in çikolatasından. Bakalım deneyelim nasıl bir şey olacak. Bu arada bir tansiyonum mu düştü nedir? Bir baş dönmesi geldi. Elim ayağım titriyor. Kendimi de pek iyi hissetmiyorum. İnşallah sahuru sizlerle beraber bitirebilirim. Ellerim bayağı bir titriyor. Şöyle bakalım nasıl olacak bu. Derin bir de haşlanmış patates istedi. Patates de haşladım bir tane. Şimdilik şöyle koyayım. Sonra şeklini düzeltiriz. Şunu da alayım köşeleri. 4 tane yapsam yeter diye düşünüyorum. Çay demlemeyeceğim. Derin zaten çay içmez. Emrah da içmiyor. O yüzden yine bilin bakalım ne içeceğiz. <laughs> Evet, şerbet. Şunu da yapalım. Sonra kızartacağım artık. Ocağa tavayı aldım. Yağı da koydum. Şimdi biraz kızmasını bekliyorum. Önce çikolatasız olanları pişireceğim. Ne olur ne olmaz çikolata erirse yağ mahvolmasın. Onlar kızarırken de size şunu göstereyim. Herkes yattıktan sonra şöyle bir tencere yaprak sardım. Derinin isteği üzerine. Yarınki iftarımıza bu olacak ama bayağı fazla yapmışım. Gördüğünüz üzere iç kalmasın dedim. Bir kısmını dolap poşetine koyup dondurucuya kaldırabilirim. Çünkü çok fazla olur. Ayırdığım halde bile biz bunu çok rahat yarın da yeriz. Bayram günü de yeriz yani. O yüzden ayırmayı planlıyorum. Güzelce kızarıyor. Zaten çabuk oluyorlar gördüğünüz gibi.
Şimdi çikolatalı pişilerde bunları kızarttım. Böyle oldular. Son sahurumuzu da böyle hazırladık. Hazırladık diyorum çünkü Emrah'ı kaldırdım. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Başım bayağı bir dönüyor. Dedim kahvaltı tabağını falan da sen hazırlar mısın dedim. Ben pişi yaptıktan sonra gerisini Emrah halletti. Şimdi şerbetleri koyacağız. Derini kaldıracağız ve sahurumuzu da yapacağız. Şurada çikolatalı pişiyi bir keseyim de göstereyim mi size, hatta böleyim. Nasıl oldu? Emrah yardımcı olur musun? Arasını göstereceğim. Şu şekilde görünüyor. İnşallah kızımın istediği gibi olmuştur. Çikolatalı pişi de yapmadım <laughs> demem artık. Neyse o zaman şimdi bize afiyet olsun. Günaydın aşkım. Tamam anneciğim.
Ama çok
Kıyamam sana annem. Hemen bir şeyler atıştır da geri uyu bari. Çikolatalı pişimi de yaptım. Bakalım beğenecek misin anneciğim?
tadını merak ettim.
Bugün de benim hiç iştahım yok. Nasıl olmuş anneciğim?
Güzel olmuş.
Daha yemeyeceğim. Midem almıyor.
Bugün son sahur değil mi?
Hı hı. Peyniri buradan alabilirsin annem. Peynir, zeytin, domates. Acıkmış mısın?
Ben de acıkmışım.
Öyle mi?
Ama bunu yiyince yiyesim geldi.
Ben de. Patatesi mi? Afiyet olsun annem. Tok da tutar. İyi olur.
Patates mi?
Hı hı.
Bir tek bana mı koydun?
Evet.
Baba istiyorsan alabilirsin.
Sen ye kızım sen.
Başka bir şey içmek ister misin? Şerbet koyduk ama. Süt var, ister misin anne? Peki. Gönlüm yerim ağzını senin. Salatalıkla oruç tutacağım ben de. Salatalık yedim. Aferin kızıma. Bir tane patatesi bitirdin. Maşallah sana.
Bu bir tane miydi?
Hı hı. Biz sahurumuzu yaptık. Doğru dürüst bir şey yemedim. Salatalık yedim. Bir tane de pişi yedim. Dediğim gibi kendimi nedense iyi hissetmiyorum herhalde artık. Hani sahuru bekliyorum ya, o saate kadar oturdukça bünye yavaştan sinyal vermeye başlıyor. Her ne kadar gündüz uyusam da gece uyuduğunuz uykuyu gündüz vermiyor maalesef. Herhalde onun bitkinliği diye düşünüyorum. Neyse, çok şükür Rabbime ki bu Ramazan'da geçirmeyi nasip etti. İnşallah Rabbim oruçlarımızı da kabul eder. Yarın Arefe zaten biliyorsunuz. Son sahurumuzu da beraber yapalım dedim. Sabah görüşürüz inşallah. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uyanalı biraz oldu. Bayağı bir oldu. Hatta bugün erken uyandım. Sonra tekrar uyumaya çalışmadım ki artık yavaştan düzene girsin. Çünkü biliyorsunuz Ramazan'ın son günü. Ortalığı falan bir toparladım. Emrah zaten Kutay'ın kahvaltısını yaptırmış. Çorbayı da koydum ocağa. Derinin sevdiği yeşil mercimekli, erişteli böyle hanıma çorbası da deniyor. Daha önceden tarifini verdiğim bir çorba hatta kendisi. Gayet bence ana yemek gibi aslında doyurucu oluyor. Derin onu sevdiği için ondan istedi. Ondan yapacağım. Bulaşık makinemi de çalıştırdım ama durdurdum sizinle konuşacağız diye. Şimdi tatlımı da yapacağım. Gelin pastası yapacağım. Hem bize bayram tatlısı gibi de olacak. Çünkü bugün yapınca asla yarına bitmez. O yüzden hem bayram tatlımız hem arefe günü tatlımız olacak ve onu da kızım yapacak. Çok heves ediyor. O zaman kızıma kolay gelsin mi? Şöyle malzemeleri göstereyim size. 4 yumurta kullanılıyor ama ben 3 tane ekleyeyim dedim bugün. Çünkü borca bunu kullanacağım. Çünkü normalde bunun daha büyük boyutunu kullanırım. İlk kez bu borcamda da yapacağım bu arada. O yüzden 3 yumurta kullanayım. Dolu dolu da unu, şekeri koymadım zaten. Kabartma tozu ve vanilin. Ölçüler bunlar.
Kekimizi çıkarttık. Bunu soğumaya bırakıyorum. Hemen muhallebimi yapacağım. Derin yok. Baba ve çocuklar kapının önüne biraz hava almaya indiler aşağıya. Bu arada çorbamın yağını yaparken birazcık unutmuş olabilirim ama böyle yanık gibi de değil yani. Şöyle görebilirsiniz. Yani hiçbir sorun olmaz böyle de. Şimdi muhallebisi için ne ekledim? 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta. Ben buğday nişastası kullandım. Bir su bardağından da 2 parmak eksik toz şeker kullandım. Ve 1 litre süt ekliyorum. Koyulaşana kadar karıştırarak ocakta bunu pişiriyorum. Klasik muhallebi. Ilık hale geldiğinde ya da soğuduğunda da krem şanti ekleyeceğiz içerisine. Öyle de güzelce çırpacağız. Muhallebisini eklemeden önce kekimizi ıslatacağız zaten. Onun da ölçüsünü şimdi birazdan göstereceğim size. Şu an kek ılık hale geldi. Ben genelde hani bu sıcaklıktayken sütünü ekliyorum. Burada da 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker var. Isıtma işlemi falan yapmıyorum. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Şekerin şeyi gitsin diye. Hani birazcık erisin diye daha doğrusu. Şimdi sütü ekleyeceğim. Tamam. En sonda da muhallebisini ekleme işlemi kaldı. Dediğim gibi bu borcamda da ilk kez deniyorum. Nasıl olacak beraber göreceğiz diyeceğim ama nasıl olabilir ki yani kalınlığı falan da gayet yerinde. Zaten bunda böyle bir kek gibi kabarma beklemeyin arkadaşlar. Muhallebimi bitirdim. Şimdi bu soğusun. Şurada da çorbamı da göstereyim. Ocakta battı bu arada. Artık iftardan sonraya bırakırım ya da dolma piştikten sonra bakacağız artık. Nohutlu, yeşil mercimekli. Bu kare hamurun daha da küçüğünü vermişti annem. Onunla yaptım. Yani eriştenin küçük kesilmiş hali arkadaşlar. Çorbamız da hazır. Şimdi gidelim odaları süpürelim. Dediğim gibi Emrah ve çocuklar aşağı indiler. Evde kedi maması vardı. Onu indirdiler. Mama dağıtacaklar sokaklara. Plastik tabak da vardı evde. Onu da verdim. Malum dışarıdaki canları unutmamak gerekiyor.
Tüm odaları süpürme işini bitirdim. Buraya niye oturdum? Çünkü dün bayram için çikolata, şeker bir şeyler alayım. Evet, kimse gelip gitmeyecek ama evimizde o havayı vermek için hem de çikolata, şeker gibi şeyler arada yemeyi sevdiğimiz için alayım dedim. Yani daha doğrusu kendimiz için bir bayram şeker alışverişi yaptım. Şöyle bir şeyler aldım. Bim'den aldım bunları da. İçinde hem cam şeker var hem de şöyle yumuşak limonludur, portakallı, çilekli şekerlerden olan bu paketten aldım bir tane Kent markasının. Bu benim sanıyorum bayramda bayılarak yediğim, en sevdiğim şeker olabilir. Bunlar biz çocukken kiloyla aldığımız şekerler olurdu ya. Ben içinden bunu seçerek öyle yerdim babamın aldıklarından. O yüzden hep söylerdim ki keşke bunun sadece krem milk olanından tek başına bir paket satsalar diye küçüklüğümden beri çok istiyordum. Bim'de de ilk defa denk geldim. Denk gelince de iki tane alayım dedim. Bunlar uzunca bir süre dururlar. Gelip gittikçe böyle atarım ağzıma. Hem çocukluğumu da hatırlatır bana, güzel olur. Dediğim gibi bu krem milki ben çok seviyorum. Yine bu da Kent'in. Bu da paketi falan ilgimi çekti. Aromaları nasıl olur onu da merak ettim. Şu an odaklamıyor gösterdiklerimi. Neden acaba? Bim'in kendi markası var ya, Buono markalı çikolataları. Birisi Antep fıstık dolgulu, birisi çilekli cheesecake dolgulu, birisi meyve aromalı dolgulu, birisi de karamel aromalıymış. Özellikle meyveli olanı çok merak ediyorum. Tutti frutti aromalı diyor onun için. Bir tane de bunu alayım dedim. Bunda da sütlü bitter fındık, Antep fıstık, frambuaz dolgulu sütlü ve bitter çikolatalar varmış. Şöyle bir ambalajı var. Hani misafirliğe falan gidiyor olsaydık bayramlarda çok da şık olurdu bu tarz bir şey. Bunu aldım. Bir de dün marketten lokum aldım. Bizim çocukluğumuzdan beri çifte kavrulmuş lokum, bisküvilerin arasına konan lokumlardan var ya, ya da o lokumlardan alınırdı muhakkak. O yüzden ben de evlendiğimden beri normalde de canımız istediğinde alırız ama bayramda özellikle almayı seviyorum. Çifte kavrulmuş diyor ama dün iftardan sonra tadına baktık. Çifte kavrulmuş değil. Yani tek sefer bile kavrulmamıştı yani. Maalesef ki. Yapacak bir şey yok artık. Aldıklarım böyle. Şimdi bunları yerine yerleştireyim ve muhallebimizin krem şantisini ekleyelim. Bu arada muhallebiyi ara ara karıştırıyorum ki daha çabuk soğusun. Bir de topaklanma olmasın diye. Emrah ve çocuklar da bu arada ben evi süpürürken geldiler. Yani toplasanız bir 35 dakika 40 dakika falan ancak kalmışlar. Su kaplarının yanına mama bıraktık ama bir de özellikle çocuklar kedi yerken görmek istemişler. Hani kedi aradık sokakta diyor Emrah.
Öyle hava almışlar. İyi olmuştur yani. Yarım saat yarım saattir. Hadi muhallebimizi de yapalım artık, tatlı çıksın aradan. Gelin pastasını da bitirdik. Şöyle de göstereyim. Muhallebinizin kıvamı çok koyuysa çok az içerisine süt ekleyip açabilirsiniz. Bazen bende de öyle olabiliyor. Artık una göre değişiyor muhtemelen ya da nişastanın markasına göre falan. Bazen olması gereken kıvamdan daha koyu kıvam oluyor. Krem şanti de ekleyince daha da koyulaşıyor. Yayması da zor oluyor. O yüzden yaymadan önce içerisine biraz süt ekleyip tekrar çırpabilirsiniz. Zaten soğuduktan sonra krem şanti ekliyorsunuz. O yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor. Bilginiz olsun. Evet, şimdi kek soğuk. Üzerindeki muhallebisi de soğuk. Bunu şimdi dolaba kaldıracağım. Bir kısmına Hindistan cevizi, bir kısmının ortalarına da Antep fıstığı eklerim. O şekilde servis ederim. Tatlımız bitti. Sırada yaprak sarmamızı yapma var. Dediğim gibi bunun bir kısmını dondurucuya koyacağım. İçi pirinçli olan yaprak sarmasını pek kaldırmayı sevmiyorum buzluğa ama yapacak bir şey yok. Hiç yenmeyecek gibi de olmuyor. Pirinci kırık pirinçmiş gibi falan oluyor. Yani taze gibi olmuyor kısacası. Ama yine de hani pişirsem de kalacaktır. O yüzden ayırayım. Özellikle derinin canı bazen istiyor. Kenarda olduğu zaman da iyi oluyor. Tenceresini değiştirmem gerekecek sanırım. Şu tencereyi kullanayım dedim. Bundan biraz alayım. Bunun yarısına kadar da gelse olur. Dibine yaprak ayırmıştım dünden zaten. Bunu üzerine sermek için ayırmıştım. Altına koydum. Artık bunun en altında da var yaprak. Onları bunun üzerine koyarım. Bir de tabak kapatırım. Burada 4 sıra var, bizim için yeterli. Burada da yine bir pişirimlik yaprak sarmam duruyor. Şimdi şu yaprakları da bunun üzerine dizeceğim. Yaprakları koydum üzerine şöyle. Limon dilimlerimi de ekledim. Şimdi kettle'ın sesi zaten geliyor. Sıcak su üzerine ekleyeceğim. Zeytinyağı ekleyeceğim. Tabağı üzerine koyacağım. Sonra ocakta ağır ateşte yavaş yavaş güzelce pişecek. Hatta şimdi kapatayım şunu. Sarmamı da ocağa koydum. Odaya geldim, oturuyorum. Emrah yine işiyle meşgul. Derinde uzanacağım diye gitti. Kardeşi de ben de ablamla uzanacağım dedi. İlk baş sesleri çıkmıyordu ama şimdi sesler geliyor, gülüşüyorlar.
Gülüşüyor.
<laughs> Arada atışıyorlar her kardeş gibi. Hava nasıldı?
Biraz serin.
Serin değil mi? Dün gece bir üşüdüm, bir üşüdüm. Soğuk olduğundan mı, hasta mı olacağım ondan mı bilmiyorum. Bir de dün gece biliyorsunuz tadım yoktu. Bugün de yine enerjimden anlamışsınızdır. Ensemde ve kafamda bir ağırlık var ilginç bir şekilde. Yani böyle yeniden kışın giydiğim siviti giydim. Emrah öyle uzun kollu, çocuklar da uzun kolluydu. Hareket ettikleri için terliyorlar ve geri çıkarıp tişörtlerini giyiyorlar kendileri. İşte böyle birazcık oturup uzanacağım.
İnşallah yaprak sarmayı unutmam. Bulaşık makinem de boşalacak.
Duyurulur.
Duyurulur. Başka da yapacak bir şeyim yok galiba bugün. Kabak bir kızartayım diyorum. Ne diyorsun? Kabak kızartayım mı?
Olmasa aramam diyor.
Olmasa aramazsın. Yoğurtlu bir şey de bir yapayım diyorum ama.
Ha, kabak yoğurtlu olabilir, evet.
Ha, onu dedim işte.
Ha, öyle yoğurtlu olur, evet, öyle güzel olur.
Emrah kaç kere peki kabağı kızartıp üzerine yoğurt koymadan yedirdim? Allah için söyle.
Şimdi doğru diyorsun.
Hiç yapmadım ki.
<laughs> Gözümde o canlanmadı benim o yüzden.
<laughs> Karışık kızartma yapsam okey, hani gerçi onu da çok severim sarımsaklı yoğurtla. Ama tek başına kabak kızarttığımda, kabak sotelediğimde muhakkak üzerine yoğurdu olur yani. Bilemedim ne düşündü.
Evet, çok doğru diyorsun.
İyi yaşa annem.
İyi yaşa.
İftara da daha var. Çok şükür kızımın da oruç iyi gidiyor maşallah diyeyim. Ben de biraz susadım. Onun dışında bir sıkıntı yok. Allah'a çok şükür. Allah'ın izniyle bitiriyoruz. İnşallah Rabbim tekrarlarını görmeyi nasip eder. Daha güzel bir zamanda sevdiklerimizle, sağlıkla inşallah.
Hı.
Vallahi 2 yıldır Ramazan'da kendi kendimize yapıyoruz. Kendimiz yiyoruz. Evet, burada bizim pek bir akrabamız yok ama hani 3-5 de akraba olsa Ramazanlarda buluşuyorduk. Doğum günlerinde bir araya geliyorduk falan. Bu sene hiçbir şey anlamadık yani. Neyse, bugünlerimizi Rabbim aratmasın diyelim. İftara bir saatimiz falan kaldı. Benim kızım benim telefonda şey... Neydi annem o testin adı, ben yine unuttum.
Brain Test.
Brain test vardı onu.
Ona benzer bir şey oynuyorum.
Çünkü o brain testin şeylerini bitirmiş derin bölümlerini. Ona benzer başka bir şey bulmuş.
Ne oynuyor?
Biraz vakit geçirsin.
Vay canına. Anne.
Efendim annem.
Ben de oyun oynayacağım.
Tamam. Sırayla çözerler. Beraber bulurlar.
Bu ne oyunu?
Yine atlet de dışarıda oğlumun.
Gözü burada.
İftardan sonra da bir duş alırız. Biz çocukluğumuzdan beri annem muhakkak hani bir gün öncesinde yıkansak dahi Arife günü muhakkak bizi yıkardı.
Ne yapacağım ben?
O Arife suyu dökünecek herkes yani. Ben de kalkayım, kabak kızartacağım. Yo, daha çok erken. Yani ne yapacağım ki erkenden kızarttım. Evet, birazcık daha oturayım bence. Oturmaya yer arıyor gibiyim değil mi? <laughs>
Olur canım, var daha vakit.
Aynen, çok çabuk olur. Sonunda kalktım. Mutfağa geldim. Şöyle kabakları şu şekilde dilimledim. Şununla. Gayet de şirin oldular. Yalnız kabak da bayağı büyükmüş. <laughs> Bunları kızartacağım. Evet, üzerindeki tabağı ve yaprakları, limonları aldım. Üzerine yaprak koyduğunuzda ve altını kapattıktan bir süre kapağını açmadığınız zaman kararma olmuyor yapraklarınızın üst kısmında. Şimdi bunu bir tabağa alacağım.
Şimdi tatlı zamanı. Biz iftarı yapalı çok oldu. Mutfağımı toparladım. Derin yıkandı. Kutayı Emrah yıkadı. Katlanacak biraz çamaşırım vardı. Onu da katladım. O ara bataryamı şarj ettim. Siz en son biz iftar yaparken izlediniz. Yani bunlar oldu o süreçte arkadaşlar. Şimdi de tatlıyı çıkarayım dedim. Su acıktırır biliyorsunuz. Banyodan sonra güzel olur.
Tatlımızı görüyorsunuz. Çocukların tabağının birine bir şey koymayacağım sunum olarak. Yani çünkü Kutay Hindistan cevizi vesaire pek sevmiyor. Ama Derin Hindistan cevizi sever. Tamam. Aslında ben bunun tamamına böyle döküyorum kendim yerken. Ben de duş aldıktan sonra yemeği planlıyorum. Bulaşık makinesini de çalıştırmıştım. Şöyle durdurayım, sonra devam ettiririm. Biz bu tatlıyı çok seviyoruz. Bazılarına göre tabii ki çok tatlı gelebilir. Hani sütünde şeker, kekinde şeker, muhallebisinde şeker. Artık şeker oranını ayarlarsınız. Duruma göre sütüne şeker eklemezsiniz. Ya da nasıl yaparsanız damak tadınıza bağlı olarak tabii ki değiştirebilirsiniz malzemeyi. Artık o zaman ben videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Yarın Ramazan Bayramı. Herkesin Ramazan Bayramı mübarek olsun. İnşallah yarın da video çekeceğim. Bayram videosu gelecek mi diye soranlar oluyor. Bayramın birinci günü diye video çekmeyi planlıyorum. Bir aksilik olmadığı sürece. Ramazan'da çok şükür böylelikle bitirdik. Bir yanımda buruk değil dersem yalan olur. Ramazan ayını gerçekten çok seviyorum. İnsana huzur veren, farklı duygular hissettiren bir ay. Rabbim tekrarlarına kavuştursun inşallah, tekrar söyleyeyim. Ramazan bayramınız da mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah cumartesi günü bayramın birinci günü videosuyla sizlerle görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.